Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 6. sınıflarım. Bugün Sosyal Bilgiler 2. dönem 2. yazılıdan inşallah 100 almak için birlikte çalışacağız. Evet, hemen başlayalım. Aşağıdaki kavramlarla eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır diye söylüyor. Demokrasinin uyguladığı en iyi yönetim biçimi nedir sevgili öğrencilerim? Cumhuriyet yönetimi değil mi? Devletin dini kurallara göre. Evet. O da neydi? Teokrasi. Dini kurallara göre devletin yönetilmesi. Egemenliğin bir grup veya zümrede olması. Ona da oligarşik yönetim diye söylüyoruz. Burada monarşi nedir? Sevgili öğrencilerim, tek kişinin yönetimi dışarıda kalmış oldu. Aşağıdaki hangisi ülkemizin jeopolitik özel konumla alakalı değildir? Yani bir özel konum, bir de matematik konumumuz var sevgili öğrencilerim. Evet, üç tarafın denizlerle çevrili olması ülkemizin özel jeopolitik konumu bulunduğu yerle alakalıdır. Asya Avrupa kıtaları arasında köprü konumunda olması, bu da bulunduğu yerle yani özel konumla alakalıdır. İstanbul ve Çanakkale Boğazları da bakın yine bulunduğu yerle alakalıdır. Fakat matematiksel konum bakın 26-45 doğu meridyenleri neydi? Matematik konumuyla alakalıdır. Devletin yol, park, bahçe, okul, hastane ve benzeri hizmetleri yerine getirmesi amacıyla bizlerden topladığı paralara bizler ne diyoruz? Vergi diye söylüyoruz. Bizim devlete karşı olan sorumluluklarımızdan değil mi sevgili öğrenciler? Büyükbaş hayvancılığın yoğun olarak yapıldığı bir bölgede aşağıdaki üretim kollarından hangisine yönelik bir fabrikanın kurulması yatırım açısından isabetli olmaz? Evet, büyükbaş hayvancılık varsa sevgili öğrencilerim, et ve süt ürünleri olacak tabii değil mi? Büyükbaşla alakalıdır. Evet, deri giyimi, evet, hayvanlardan derilerinden elde edilen fabrika kurulabilir. Yoğurt ve süt de olabilir sevgili öğrencilerim. Fakat pamuklu dokuma buraya uygun değildir. Bir ürünün ihraç edilebilmesi için o ürünün ülkenin ihtiyacından çok üretilmesi gerekir. Evet, ihraç neydi? Dışarıya satılan değil mi? Buna göre aşağıdakilerden hangisi ülkemizin ihraç ettiği ürünler arasında gösterilemez? Şimdi sevgili öğrencilerim, baktığımız zaman bor ülkemize çok fazla dışarı ihraç edilir. Hazır giyim ürünleri, evet, bu da çok fazla satıyoruz değil mi yurt dışına? Evet, sebze meyve zaten ülkemizde çok fazla yetişiyor, satabiliyoruz. Evet, hava taşıtı ülkemizde yani kendimize de yetmiyor. Hatta biz bunu satmak değil dışarıdan ithal ediyoruz sevgili öğrencilerim. Bu dışarıya satılan yani ülkemizde çok fazla tüketilenden daha fazla olan bir şey değildir.
Aşağıdakilerden hangisinin ormanların yararları arasında olduğu söylenemez? Erozyonu yavaşlatır. Evet, nedir? Toprağın kaymasını, verimli kısmının kaymasını ne yapar? Engeller, azaltır. Depremin şiddetini azaltır. Bakın deprem yerin çok derinliklerinde yer kabuklarının kırılmasıyla alakalıdır. Ormanlar, ağaçlar toprağın üst yüzeyindeki kısımla alakalıdır. Depremlere faydası yani bu noktada olmaz. Bol oksijen tabii ki de, dinlenme alanlarıdır tabii ki de. Merhaba çocuklar, ben Müfide İlhan. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın belediye başkanıyım. Evet, Müfide İlhan hangi alandaki haklarını kullanmıştır? Bakın belediye nedir? Seçme, evet, seçilme ile alakalı değil mi? Bu da nedir sevgili öğrencilerim? Ekonomiyle, eğitimle, askeriyle alakalı değil. Bakın seçilme ile alakalıdır. Siyasetle alakalıdır. Ülke yönetimine talip olan kişilerin nedir? Seçimle başa gelmesidir. Tabloda nitelikli insanlarla ilgili özelliklerden doğru ve yanlış olanlar işaretlendiğinde aşağıdakilerden hangisi ortaya çıkar? Nitelikli insan sayısı arttıkça ekonomi gelişir. Tabii yani bilgili, becerili insanın her yerde her gelişime katkı sağlar. Bu zaten doğru. Nitelikli insan gücünün oluşmasında eğitim tabii ki de. Eğitimsiz. Bakın nitelik ne demek sevgili öğrencilerim? Kalite demek. Yani eğitimle kalite artar. Kaliteli insan artarsa ekonomi de gelişir. Girişimcilik ve ülke ekonomisi için önemli değildir. Önemli olmaz mı sevgili öğrencilerim? Nitelikli, kaliteli insan, yani kaliteden kastı ne? Yetişmiş eleman. Bir eleman, yetişmiş bir insanınız varsa, gelişmiş, kendini yetiştirmiş bir insanınız varsa ne yapacaktır? Girişimci olacaktır. Hiç eğitim olmayan birisi bilmediği bir alanda girişimcilik yapamayacaktır. Nitelikli insan iyi yetişmiş, eğitimli ve işinde uzman insan demek. Zaten tam da bu kaliteli insan, kendini yetiştirmiş insan demek sevgili. Bu da doğrudur. O zaman doğru doğru, yanlış doğru olacak. Evet, o da B şıkkı olacak. Ülkeyi kendim yönetirim. Yetkilerim sınırsızdır. Ben ölünce oğlum devletin başına geçecek. Yukarıda özelliklerinden bazıları verilen yönetim biçimi aşağıdakilerden hangisidir? İlk soruda sevgili öğrenciler, bakın tek kişinin egemenliğinde olan yönetim neydi? Monarşi. Cumhuriyet zaten halkın yönetime katılması. Oligarşi neydi? Belli grupların yönetiminde, teokrasi de dini kurallara göre yönetim. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizin dış politikadaki ilkelerinden değildir? Ya tam bağımsızlık tabii ki de bakın hür olmak, evet, barışçıl olmak, gerçekçi olmak ve akılcı olmak. Fakat yayılmacı, her ülkeyi ele geçirmeye çalışan bir politika ülkemizin dış politikasıyla alakası yoktur. Ülkemizde kadına verilen siyasi haklar hangi şıkta doğru sıralanmıştır? Sevgili öğrenciler, bunu ezberleyeceğiz. Belediye seçimleri 1930 yılında katılma hakkı elde edildi. Muhtarlık 33, evet, milletvekili olmada 34 yılında sevgili öğrencilerim. Bu tarihleri lütfen ezberleyelim. Büyük bir ihtimal bu da ne yapacaktır? Yazılıda çıkacaktır.
Yaptığımız alışverişlerde her ürüne ödediğimiz paranın bir kısmı katma değer KDV olarak devletin kasasına girmektedir. Buna dolaylı vergi denilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yaptığımız zaman devlete vergi vermiş oluruz diye söylemiş sevgili öğrencilerim. Şimdi bu soru da biraz kapalı, muğlak olmuş sevgili öğrencilerim. Yani olmaz diye bu soruyu değiştiriyorum şurada. Şimdi her alışverişten sonra fiş alırsak sevgili öğrencilerim ne yaparız? Vergimizi vermiş oluruz. İndirimli alışveriş yapsak da vergi olmuş oluruz. Bağış yaptığımızda da bakın belli bir indirimli de olsa vergi kesilir. Korsan ürünü sattığınızda, aldığınızda devletten vergi kaçırmış olursunuz. Zaten bu da nedir sevgili öğrencilerim? Suç teşkil eder sevgili öğrencilerim. Yani olmaz diye bunu kastediyor. Aslında o vergiyi sormak aslında şu. Her alışverişten sonra fiş ve fatura alalım, devlete vergi olsun. Bunun önemine binaen bu soruyu sormuş olabilir. Ama diğer bakın B ve C şıklarında da indirimli de olsa vergi devlete gider sevgili öğrencilerim. Korsan ürünlerde vergi kaçırılmış olur. Türk Medeni Kanunu ile Türk kadını aşağıdakilerden hangisini elde etmemiştir? Bakın şimdi dikkat edelim sevgili öğrencilerim bu soruya. Evet, mirasta eşit pay, istediği meslekte çalışma, boşanma hakkı. Sevgili öğrencilerim siyasi olarak bakın az önce de ne yaptık? 30'da, 33'te, 34'te milletvekilleri seçimi gibi bu haklar daha sonra Türk Medeni Kanunu kabul ediliyor. Ondan zaman sonra siyasal düzenlemeler yapılarak bu haklar daha sonra gelmiş oluyor. Madde 21. Herkes kendi evinde, oturduğu yerde aile fertleriyle birlikte rahatsız edilmeden rahat ve huzurlu bir şekilde hayat sürme hakkına sahiptir. Anayasanın 21. maddesinde anlatılan bu hak hangisidir diye söylüyor sevgili öğrencilerim. Şimdi kendi evinde, kendi konutunda oturmak sevgili öğrencilerim, kimsenin rahatsızlığına maruz kalmamak nedir? Bakın kendi evi, kendi konutuyla alakalı konut dokunulmazlığı hakkıyla alakalıdır. Aşağıdaki ülkelerden hangisi Türkiye'nin ihracatında ve ithalatında önemli bir paya sahip değildir? Evet, Rusya ile sevgili öğrencilerim sebzedir, meyvedir, silah sanayidir. Çok fazla alışverişimiz var. Almanya'da hakeza aynı şekilde fabrikalar noktasında, ham madde noktasında olsun, ne bileyim teknolojik ürün konusunda olsun çok fazla alışverişimiz var. İngiltere'de aynı şekilde. Fakat Arjantin'de biraz bize hem uzaklığıyla alakalı olabilir hem de ortak birbirimize karşı ithalat, ihracat payımız çok fazla değildir. Yukarıda verilenler ve sahip oldukları yetkiler hangi seçenekte doğru eşleştirilmiştir?
Cumhurbaşkanı ve Bakanlar Kurulu. Sevgili öğrencilerim, bu nedir? Yürütmedir. Bakın mahkeme zaten burası, önce şunu yapalım. Yargıdır. Bu yargıdaki kanunları kim uygular? Bakanlar Kurulu ve Cumhurbaşkanı yetkilerini kullanarak bunları uygulattırır. İşte biz buna yürütme diye söylüyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi sevgili öğrencilerim nedir? Yasaların çıktığı yer olduğu için buraya da bizler yasama organı diye söylüyoruz. O zaman yürütme, yargı ve yasama cevabımız. Gelenek, görenek ve dini inanış bakımından ülkemiz ile Türk Cumhuriyetleri arasında benzerlikler vardır. Bu benzerlikler aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Evet, ortak bir tarih değil mi sevgili öğrencilerim? Aynı topraklarda, aynı bölgelerde yaşadığımız için ortak bir kültürümüz ve ırk olarak olsun, yaşadığımız bölge olarak, köken olarak nedir? Birlikte yaşamamızdan kaynaklı bunlar elde ediliyor değil mi? Benzer yer şekilleriyle alakası yok. Biz ovadayız diye 10.000 kilometre uzaktaki diyelim ki Amerika, o da ovada diye böyle bir şey kültür olmaz. Kültür aynı bölgede yaşamakla, etkileşimle, yani daha çok ne olur? Komşularınızla ortaya çıkar. Benzer iklimle, aynı kıtayla alakası yoktur. Yeni bir buluşum var. Bunu yasal olarak güvence altına almam için aşağıdakilerden hangisini yapmam gerek? Bakın bir şey bulduysanız bunu ne yapacaksınız sevgili öğrencilerim? Patentini alacaksınız. Yani bu size ait olduğunu kanıtlayacaksınız, belgelendireceksiniz ki başkaları aldığında suç duyurusunda bulunsun veya ne yapamasınlar? Elinizden alamasınlar sevgili öğrencilerim. Batı'da sanayileşme ve modernleşme ile birlikte kent kültürü olarak ortaya çıkmıştır. Gün boyunca çalışan insanlara yorgunluklarını ve sorunlarını unutturan gündelik hayatın kültürü olarak kabul edilmiştir. Yukarıdaki açıklama aşağıdaki kelimelerden hangisiyle ifade edilmektedir? Bakın gündelik hayatın kültüründen bahsediyor sevgili öğrencilerim. Yani gündelik ne demek? Zaten aktüelite, yani popüler kültür. Yani bir haftalık taze o milli kültür yüzlerce onlarca yıla dayanır. İletişimle değil, medya zaten televizyon ve diğer organlarla oluyor. Bakın gündelik hayat dediğimiz yani bir gün, iki gün, üç gün gibi kısa hemen popüler olan o günler içerisinde konuşulan kültür popüler kültürdür. 1992 tarihinde kurulmuştur. Kuruluş amacı Türk dilinin konuşulduğu ülkeler, komşu ülkeler ve gelişmekte olan ülkelerin kalkınmalarına yardımcı olmak. Evet, bu ülkelerle ekonomik, ticari, teknik, sosyal, kültürel ve eğitim alanlarında işbirliği geliştirmek. 3 kıta ve 37 ülkede görev yapmaktadır diye söylüyor sevgili. Bunlar değişebilir sevgili öğrencilerim. Evet, yukarıda hakkında bilgi verilen kuruluş aşağıdakilerden hangisidir sevgili öğrencilerim? Bakın bu Türk diliyle alakalı olan Türk ülkeleriyle Türkiye Cumhuriyetlerle arasındaki bağlantıları sağlayan, aralarındaki gelişimi sağlayan kuruluş TİKA'dır sevgili öğrencilerim. Ya zaten yurt dışındaki okullarımız falan da TİKA'ya bağlı. Bunlar üzerinden ne yapılıyor? Türk kültürü ne yapılıyor? Kontrol ediliyor. O ülkelerle etkileşime geçmesi sağlanıyor. Evet, NATO, Birleşmiş Milletler, Türksoy değildir.
Aşağıdaki boşlukta doğru. Türk Cumhuriyetleri yazalım sevgili öğrencilerim. Türk Cumhuriyetleri deyince aklımıza hemen Azerbaycan ilk olarak gelir. Evet. Kırgızistan var. Bunu yazabiliriz. Evet. Türkmenistan var. Veya Türkistan yazalım. Türkistan var. Türkmenistan. Evet. Özbekistan var. Daha sonra ne yazabiliriz başka? Kazakistan var değil mi? Kazakistan yazabiliriz. Evet, bunlar Türkiye Cumhuriyetlerdir. Komşularımız hemen komşu deyince aklımıza bizim hemen doğuda İran var. Alt tarafta bakın göçmenlerin olduğu Suriye'miz var. Irak'ımız var. Daha sonra mesela yukarı doğru çıktığımızda Gürcistan var. Evet, daha sonra Yunanistan veya Bulgaristan yazabiliriz. Batı'da da Bulgaristan var sevgili öğrenciler. Bunları yazabilirsiniz. Zaten haritayı koyun. Bununla alakalı kesinlikle bir soru gelecektir sevgili öğrenciler. Bu birinci örneğimiz. İnşallah 100 alırsınız. İkinci, üçüncü örneğimiz biraz daha zor hazırlamayı düşünüyorum. Lütfen onu da izlemeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.